Herkese günaydın. Bugün eşim evde. Şöyle güzel bir kahvaltı hazırladım. Bugün hamur işlerinden gittim. Yumurta haşladım. Şöyle buzluğumda ekmekçiden aldığımız böyle tatlımsı bir çörek vardı. Onu çıkardım. Geçenlerde börek almıştım biliyorsunuz. Yarısını buzluğa atmıştım. Onu ısıttım. Kahvaltılıkları koydum. Şimdi çayımı da getireceğim. Kızıma da ekstradan yumurtalı ekmek yaptım. Çünkü o bunları yemez. Ayranını da yaptım. Bu şekilde. Şimdi çayımı da getireyim, doldurayım. Kahvaltıya başlayalım. Şimdi burayı robot süpürüyor arkadaşlarım. Yatağımın örtüsünü falan değiştirdim. Maviyi serdim. Diğerini yıkadım, hatta astım bile. Şimdi diğer işlerime bakacağım. Bir kargom geldi. Onu da sizlere göstereyim. Kızımın oyun odası yine dağıldı. O kadar dağıldı ki neyse birkaç gün sonra toplayacağım onu artık. Biraz daha dağıtsın da. Bakın dün kitap almıştım ya, Şirek'in boyama kitabını. Güzel boyamış. Yani sabah kalktı. Ben kahvaltı hazırlarken bunları boyadı. <laughs> Bakar mısınız? Şunun yeleğini ben boyadım. Geri kalanlarını o boyadı. Ayakkabısının tekini siyah yapmış. <laughs> Ya böyle yeter ki gerçekten kendi kendine bir şeyler yapsın, boyasın. O yapsın ki ben de alayım yani. O kadar mutlu oluyorum ki çok saçma geliyor belki çoğuna ama ben kızım böyle bir şeyler yaptıkça çok mutlu oluyorum. Şimdi size ne göstereceğim arkadaşlar. Ebru Yücel'i biliyorsunuzdur belki çoğunuz. Bir zamanlar böyle her gün günlük vlog çeken bir ablamızdı. Yaşça büyük yani benden. Ve ben onu çok seviyordum gerçekten. Sonrasında YouTube'u bıraktı. Tesettüre girdi. Şu anda da Umre'ye gitmiş. Ya onun adına o kadar çok sevindim ki. Yani bütün YouTuber'ları geçin gerçekten. Ahlakıyla, konuşmasıyla, hareketleriyle o kadar örnek bir insandı ki ben çok seviyordum. Yani diğerleri şu anda biraz değişik geliyor bana ama gerçekten Ebru Yücel şu zamana kadar kendini değiştirmeyen, yani farklı göstermeye çalışmayan nadir YouTuber'lardandı. O yüzden çok seviyordum. Şimdi videosu denk geldi. O kadar mutlu oldum ki açtım onu izliyorum. Arkadaşlarım şimdi bir kargom geldi. Onu açacağım.
Bir ara böyle BİM'e eşek sütlü sabunlar geliyordu. Ben hep alırdım ve benim cildime çok iyi geldi. Böyle yumuşacık yapıyordu. Kokusu çok güzeldi. Uzun zamandır BİM'e gelmiyor. Geçenlerde baktım. Saraçoğlu'nun da şöyle eşek sütü sabunu varmış ki ben Saraçoğlu'nun ürünlerini çok seviyorum ve çok güveniyorum gerçekten. O yüzden şöyle eşek sütü sabunu aldım kendime. Bunu yüzüme kullanacağım. Ay elim boya olmuş. Bunu ben her akşam yatmadan önce yüzümü temizlemek için kullanacağım. Şöyle açsam mı, kokusuna da bakayım. Bu arada doğal zeytinyağı da varmış içinde. Size de göstereyim. Ay ne kadar güzel kokuyor. Böyle bir ferah bir kokusu var. Bakın. Şöyle bir kalıp sabun. Bu 240 TL'ydi şu sabun arkadaşlar. Sepette indirim vardı. 225 TL'ye geldi bana. Tam bir sabun kokusu. O kadar fresh, o kadar güzel ki. Saraçoğlu yazıyor üzerinde. Bunu hemen kullanacağız. Bundan sonra eğer bundan memnun kalırsam Saraçoğlu dışında hiçbir yerden sabun almayacağım. Birçok sabunu var. Trendyol'dan istersen bakabilirsiniz. İnşallah memnun kalırım ki memnun kalacağımı düşünüyorum. Yani BİM'dekinden bile memnun kaldıysam bundan haydi haydi kalırım diye düşünüyorum. Çok güzel.
Arkadaşlarım şöyle kendime sunumlu bir kahve hazırladım. Bu arada neydi? Kombimin üst kısmı toz oluyordu. Orayı komple güzelce sildim. Sonrasında işte birkaç silinecek yer vardı. Silip yeri oraları sildim. Bugün mutfakta başka hiç iş yapmayacağım. İnşallah yarın başlıyorum. Kaldığım yerden mutfak temizliğine. Yarın sabah eşim işe giderken hemen buzdolabını çektireceğim. Öyle göndereceğim işe yani o şekilde. Şimdi sabah Müge Anlı'yı izleyememiştim. Eşimle böyle BKM'yi açtık. Müge Anlı'yı açacağım. Çünkü bugün o olay çözülmüş. Şeyler de gördüm. Instagram'da gördüm. Onu izleyeceğim. Ama dedim ki şöyle güzel sunumlu bir kahve yapayım. Ondan sonra maşallah mumun da ateşi o kadar büyük ki sanırsın sobada ateş yakıyoruz. O kadar harlı bir ateş ki birazdan söndüreceğim. Çünkü duman çıkıyor yani. Instagram'a video çektim de. Sonrasında görüşürüz. Bugün ne yemek yapacağım bilmiyorum. Dünden artan yemeklerim var. Karar vereceğim yani bugün. Onların yanına aparatif bir şey yapmalıyım ki dünden kalan yemekler bitsin. Çünkü yarın mı öbür gün mü yapsam? Allah nasip ederse çok güzel bir menü yapacağım. Siz de bayılacaksınız. Bir araba alalım Aliye. Seni arabaya oturtturalım. Baban alsın. Hı. Şöyle soğandan başlayalım. Bir tane soğan alayım. Patatesi dün almıştım. Sarımsak var. Ya da alsam mı? Ya var diye hatırlıyorum.
Beni uçurur musun?
Uçurur musun? Şimdi tamam, burada bir şey yok.
Bir dakika bekle.
Anneciğim.
Uçuracağım şimdi seni.
Ay bakın ne buldum. Şu bisküvilerden buldum. Ben bunları çok beğeniyorum. Arkalardan alayım da bir tane. Şöyle bunu yaparız. Güzel oluyor çünkü. Instagram'a video çekiyorum. Oradan da beni takip etmenizi öneririm. Fileden alınması gerekenleri çekiyorum. Dur bakayım. Buradan alınacak bir şey var mıydı? Gerçi liste yaptım ama yok gibi. Böyle bir buzdolabı poşeti. Şöyle bir Actisoft'un streç filmini alıyorum. Hatta streç film 2 tane alalım. Allah. Düştü kız.
Hadi ver bakalım hepsini ver. Aferin. Ver.
Senin boyunda mı yetmiyor?
Tamam aldım.
<laughs> Kızım araba gidiyor.
Tamam.
Arkadaşlar eve geldik. Şimdi dünkü yemeklerin yanına mantı suyu koydum. Sarımsaksız mantı yapacağım. Çünkü eşim veterinere gidecek. Bu arada kedilerimize ikinci bir taşıma kabı aldık. Şu şekilde. Şu da vardı zaten <laughs> ay içine. Bebeğini koymuş. Ben de kedilerim üşümesin diye battaniye koymuştum. Üçüncü bir kap daha alacağız. Ama şimdi bir tane yetiyor mu? Hani iki tane yetiyor mu yetmiyor mu ona bir bakacağız. Yetmiyorsa bir tane daha alacağız. Yani her birine birer tane olmak üzere. Kaldır anneciğim. Bu şekilde market alışverişimi de göstereceğim. Turuncu renk aldık. Ben turuncuyu severim. Gerçi bunu eşim seçmiş ama. Şöyle. Kız ben bunu da hiç beceremiyorum biliyor musunuz? Hiç bundan kullanmadım yani. Neyse. Bu da uygun fiyatlı ya. 300 TL'ymiş şu mesela. Bu bayağı iyiymiş. Bu arada bugünkü kombinimi, makyajımı inanılmaz beğendim. Hani böyle hiçbir şeye özenmezsiniz, acele giyinirsiniz, acele makyaj yaparsınız ve çok güzel olur ya. Yemin ediyorum öyleydi. Normalde saatlerce uğraşayım makyajım bu kadar sade ve güzel olamaz. Çok sade bir makyaj yaptım aslında. Ama allık sürdüm. Şu sıralar allığa takmış vaziyetteyim. Çok yakıştırıyorum kendime. Rimel falan yani çok sade bir makyajdı. Ama <laughs> çok mu çok beğendim bilmiyorum. Böyle yüzünüzde makyaj yok gibi de var gibi de. Gibi gibi yani. <laughs> Değişik bir şey oldu ama güzel oldu. Ben sade makyaj seviyorum. Gir bakalım latte için haydi oğlum. Akşam gidiyorsunuz. Bak şimdi. Keşfediyor. Bakar mısınız? Bugün ekmekçiye ben girdim. Ben ekmek aldım. Hatta bir tane ekmek aldım. O kadar sıcakmış ki yolda yarımı bitti yani. Eşim yedi. Çok güzeldi. Kendime de tam buğday ekmeği aldım. Şu ekşi mayalı. O kadar, oh, o kadar güzel kokuyor ki ya. Yemin ederim böyle anneannem köydeyken köy ekmeği yapardı. O kadar lezzetli olurdu ki taş gibi olurdu. Sert olurdu ama kokusu, yemesi inanılmaz güzel olurdu. Üzerine bir şeyler falan sürerdik biz, tereyağı falan. Onun gibi ama sadece onun yumuşağı. Çok güzel. Size kokinamı da göstermek istiyorum yemek olana kadar. File Market'in önünde bir tane teyzemiz kokina satıyordu. Bu böyle demet arkadaşlar 100 TL'ydi. Bana uygun geldi, bilmiyorum. Normalde kokinalar bana çok pahalı geliyor yani. Biliyorsunuz ki bunun küçücük bir şu kadar bir şeysi hatırladığım kadarıyla BİM'e gelmişti, 75 TL'ydi. Ben bunu bu şekilde 100 TL'ye aldım. Kadın sonuçta dilenmiyor, bir şey yapmıyor. Bildiğiniz satış yapıyordu. Hem ona katkım olsun istedim.
Hem de kokine çok seviyordum. Dedim ki ya içimde kalmasın, alayım. Bunu inşallah vazoya koyacağım. Evimin güzel bir yerine koymayı düşünüyorum. Çok hoşuma gitti. Hatta var ya öyle bir satış yaptı ki ablamız orada. Gelen giden herkes aldı. Ya millet genelde yılbaşı olarak alıyor sanırım ama benim öyle bir derdim yok. Yok işte abla söyledi buna dilek diliyormuşsunuz falan filan. Ablayla ikimiz de güldük yani, hani kendisi de inanmıyor zaten de ben de inanmıyorum bu tarz şeylere. Yok dilek dilemekmiş falan filan. Ne istiyorsak Allah'tan isteriz yani. Kalkıp çiçeğe bir dilek dilemek bana saçma geliyor. Bu benim şahsi düşüncem. Bunun bir resmini çekeyim. Instagram'da paylaşayım. Ya bir çiçek bile o kadar mutlu ediyor ki. Bakın ben canlı çiçek sevmem normalde. Ama bunun bu böyle tomurcuk tomurcuk oluşuna bayılıyorum. Şu şalımı da çok çok beğendim. Eğer isterseniz hala varsa bunun linkini veririm arkadaşlar. Kafada çok güzel duruyor. Aklıma geldi şimdi de ben çok basit görünüyordu. Bu kadar güzel duracağını düşünmemiştim. Şimdi mantımın yoğurdunu da hemen yapalım.
Hadi. Bak dur bekle.
Bekle anneciğim bir.
Sonuncuları da koyuyorum. Gel.
He.
Gel Ali.
Babanın yanına git bir tane. Oradan gidecek.
Hadi gel buraya. Buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Anneciğim oradan oradan. Hayır, babanın yanına git.
Ya şuna dokun. Tak devir ya burayı devir. Hadi.
Dokun.
Bak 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 bak. Aha orada kaldı.
Baban boşlukları tam ayarlıyor. <laughs> Diğer taraftan yapman lazım. Şuradan yapman lazım bir tanem. <laughs>
Tekerlekten baba, tekerlek.
Hadi yap. <laughs> Şimdi arkadaşlar çay suyu koydum.
Hadi yap sen.
Eşim kedilerimizi veterinere götürdü. Ben de aldıklarımızı yerleştireceğim. Aliye düştü sandım da. Şimdi parça parça göstereceğim arkadaşlar. Şurada taze soğanımız var. Ben çok severim. Eşim dereotu almış. Kahvaltılarda yiyoruz. Şöyle olgunlaşmış iki tane olgunlaşmış avokado. Kaşar peynirimiz bitti. Onu aldım. Çalı fasulyesi vardı. Birazcık aldım. Şu 60 TL falan tuttu yani. Çengelköy salatalık aldım kızıma. Eşim kendine şöyle nar almış. Sonrasında köy biberi aldım. Şöyle ikinci parta geçiyorum. Benim her zamanki cif krem demek istemiyorum da ne oluyor bu sıvı kremim işte. Çamaşır suyum. Bu arada Instagram için video çekeceğim arkadaşlar. Yani çektim, editlemem kaldı. File Market'ten alınması gerekenler ya da memnun kaldıklarım gibi bir başlık atmayı planlıyorum. Instagram'dan ben takip edip oradan izleyebilirsiniz. Sonrasında bakın yine aynı markanın streç filmi, buzdolabı poşeti, Çöp poşeti, yumurta, streç film. Bundan 2 tane aldım. Streç film çünkü biz çok kullanıyoruz. Ya yağ çözücü dökülmüş poşete galiba. Şunlar yapış yapış ve inanılmaz. 2 dakikada alerji oldum biliyor musunuz? Neyse. Şöyle kedilerimize ödül maması aldık. Şunu Lila çok seviyor. Benim hamiş kızım yesin, vitamin alsın diye şöyle bir çubuk aldık arkadaşlar. Sonrasında kedilerime malt aldım. Şöyle 2 tane Pakmaya'nın mayasını aldım. Harras'ın beyaz peynirini aldım. Bunu uzun zamandır almıyordum. Genelde ekici alıyorduk. Ama bunu sevmiştim. Bunu tekrardan aldım. Tereyağı çok fazla kullandığımız için tereyağı aldım. Küçük boyundan, bir de bunun büyük boyu var. Şimdilik bu bize yeterli. Sonrasında biliyorsunuz benim bir tane kahvaltılık sosum var. Sizlere sürekli alın alın diyorum. <laughs> Başınızın etini yiyorum ya. Bunun bir de bu modeli var. Benim aldığım böyle acı sos şeklinde. Bu da şeymiş, yer fıstıklı mıymış? Bakayım. Aynen, yer fıstıklı kahvaltılık sos diyor. İkisi arasında renk farkı da var. İçindekiler de farklı. O yüzden bunu da denemek istedim. Çünkü diğerini çok çok beğendim. Bakın bir deneyin. Kahvaltılarda yani bir kaşık sürüp yemeniz bile o kadar lezzetli ki. Bu sosu aldım. Bunu ilk defa deneyeceğim. Keşke bunun da tadına bakıp öyle alınacaklar listesini yapsaydım. Videosunu çekseydim ama yapacak bir şey yok. Sonrasında şöyle bir bisküvi aldım. Biliyorsunuz ben bunun pastasını yapıyorum bu şekilde. Bir ani bir misafirde çok güzel pratik olur. Sonra şu Actisoft'un yağ çözücüsünü aldım. Bunu ilk defa aldım. Daha önce bu markanın yağ çözücüsünü kullanmadım. O yüzden bilmiyorum. Ama güzel olacağını düşünüyorum. Sadece bu markanın neyini sevmedim biliyor musun? Denediklerimin arasında. Bulaşık tableti. İnanılmaz kötü. Yani bulaşık tabletini sakın almayın. Ama geri kalan size önerdiğim her şeyi gerçekten deneyimleyerek size öneriyorum. Kendim beğenmediğim, sevmediğim hiçbir şeyi sizlere de önermiyorum. Merak etmeyin. Kötüyse de kötü diyorum yani. Sonrasında şu Glint'i de aldım. Üçüncü postaya geçelim. Son postaya geldik arkadaşlar. Eşim aradı. Şimdi geliyormuş. Kedişkolarımıza çiplerini takmışlar. Kimliklerini vermişler. Kimlik çıkarttırmamıştık biz daha. 20 Şubat 2025. Benim oğullarımın doğum tarihi. Artık onlar da çipli oldular. Artık onların da resmi olarak <laughs> ne diyeyim? Sahipleri demek istemiyorum da anne babaları olduk diyeyim. Öyle söyleyeyim. Sahip pek hoşuma gitmiyor o cümle. O kelime yani. Bu şekilde artık her yerde bir annesinin babasının olduğu çıkacak kedilerimin. Efendim annem.
Geliyorum. Ali'ye Antep fıstığı vermiştim. Bitirmiş. Tekrar verir misin dedi. Onu vereceğim. Çayımı demledim arkadaşlar. Oldu. Eşimi bekliyorum. Kedilerim gelsin, eşim gelsin. Çay keyfi yapalım diye. Soğan aldık. Son postayı göstereyim de. Ayçiçek yağım vardı ama yine de aldım. Brokoli aldım. Karnabahar aldım. Çünkü bunları fırına atıp ben bir ara böyle kızartmıştım ya arkadaşlar zeytinyağıyla. Hem sağlıklı hem de çok lezzetliydi. O yüzden tekrardan ondan yapacağım. Limon aldım. 50 TL'ye tutmuş. İçinde yani bir 6 tane limon vardır, öyle söyleyeyim. Yerli muz, minik minik. Alya bunları çok seviyor.
Şöyle yapalım kızım bir dakika. Anneciğim bir dakika kalkar mısın? Ay ya. Sen çok güzelsin. Sen çok güzelsin. Sana ağaç